yeni edebileceği engelsiz, aydınlık, dirençli, gelişmiş bir Yenişehir hayaliyle yola çıktık. Adalet için, eşitlik için, dürüstlük için, herkesin sesine kulak veren, herkesi kucaklayan bir yönetim anlayışı için yola çıktık. Geride bıraktığımız 5 yılda insanlık tarihinin en büyük pandemisini yaşadık. Cumhuriyet tarihinin en büyük deprem felaketini yaşadık. Paramız pul oldu, enflasyon aldı başını gitti. Alım gücümüz yok oldu, yerlere düştü. Ama biz sorumluluğumuzun farkındaydık. O günlerde de halkımızı hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Hep onların yanında olduk. Gerek kentimizde, Yenişehir'imizde, gerekse de kentimize gelen halkımızın, başka kentlerden gelen akrabalarımızın yanında olduk. Hep birlikte olduk. Peki ne dedik, ne yaptık? Dayanışma dedik. Ekmeğimizi böldük, aşımızı paylaştık. Can dedik, bize emanet dedik, halkımızın sağlığını koruduk. Çocuk dedik, kaderine terk etmedik. Türkiye'nin en önemli projelerine imza attık. Türkiye'ye model olacak projelere imza attık. Erken çocukluk eğitimini başlattık. Türkiye'de bu başlıkta, konu başlığıyla ilk defa bir kitabın kapağını çeviren kurum olduk. Betemleri kurduk, çocuklarımıza hizmet ettik. Genç dedik, gelecek dedik, her alanda yanlarında olduk. Zorda, darda bırakmadık. Kadın dedik, güç dedik, emek dedik, istihdam sağladık, meslek edindirdik, eğitimler verdik. Sanat dedik. Türkiye'nin en renkli kentlerinden biri sanat dalında Yenişehir oldu. Spor dedik. Türkiye'nin en hareketli kentlerinden biri olduk. Ulusal ve uluslararası spor organizasyonlarını kentimize getirdik. Kentimizin takımlarını Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyüğü yapma noktasında, Çukurova Basket'ten bahsediyorum evet. Avrupa'nın en büyüğü yapma noktasında geçen yıl Avrupa finali oynadık. Bu sene yine finale yürüyoruz. Bu sene finale geldiğimizde de finalleri Yenişehir'de yapacağız. Burada Avrupa Şampiyonası'na ev sahipliği yapacağız ve umut ediyorum ki bu kez Avrupa şampiyonu olacağız. Ekoloji dedik, Sağlıklı çevre dedik. Sürdürülebilir gelecek için çalıştık. Doğaya, yeşile sahip çıktık. Teknoloji dedik, bilim dedik, akıllı bir yeni şehir yarattık. Tarım dedik, üretim dedik, toprağa can verdik, çiftçimize, evet Yenişehir diğer bölgelere göre çok daha küçük bir coğrafi yapıya sahip. Ama buradaki çiftçimizin sonuna kadar yanında olduk. Onların, evet Güven arkadaşım ve ekibi, onların yanında olduk. Budama nasıl yapılır, ilaçlama nasıl yapılır, doğal üretimlerini destekledik. Asla yorulmadık ve yorulmayacağız. Sevgili dostlarım, sevgili hemşehrilerim, yorulmayacağız, yılmayacağız. Çünkü yolumuz uzun, heyecanımız yüksek. Kim diyordu bunu? Buradan İstanbul'a da selam olsun. Eğer bu Türkiye'de demokrasiyi var edeceksek, demokrasiyi bütün kurum ve kurullarıyla işleteceksek, hiçbir büyük şehri kaybetme lüksümüz yok. Onun için buradan İstanbul'a selam gönderdik. Evet, yapacak çok işimiz var ve kararlıyız. Geleceğe umutla bakıyoruz. Çünkü biz birlikteyiz. Çünkü biz birlikte çok daha güçlüyüz. Geleceğe umutla bakıyoruz. Engelleri birlikte aşacağız. Zorlukların üstesinden geleceğiz. Yeni şehrimizi daha da ileriye taşıyacağız. Lafta değil, özde 5 yıldır yaptığımız gibi tüm gücümüzle kendimize güveniyoruz. Çünkü bilime inanıyoruz. Çünkü dünyanın en büyük devrimcisi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundayız. Gelecek sizinle Yenişehir'de diyoruz. Yenişehir gelişmeye devam edecek. 2022 yılında yapılan araştırmada, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı araştırmada Yenişehir Türkiye'nin en gelişmiş 49. ilçesi oldu. 2017 yılında 70. sıradaydık. Bu yükselişin altında bizim çağdaş belediyecilik vizyonumuz yatıyor. Hedefimiz kısa sürede ilk 20'ye, ilk 10'a gelmek. Yenişehir halkının yaşam standardını hızla yükselteceğiz. Bunu hep birlikte ortak akılla, ortak çabayla gerçekleştireceğiz. Değerli yol arkadaşlarım, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olmaktan onur duyuyorum. Ancak biz belediye başkanı olduktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi rozetimizi çıkartıp Türkiye Cumhuriyeti rozetini takarız. Hangi renkten, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun, hangi partiden, hangi siyasi görüşten olursa olsun onlara eşit mesafede kalırız. Yenişehir'de yaşayan herkes benim ailemdir. Onlara eşit davranmak, onların hakkını korumak benim birinci vazifemdir. Ben birlikte çalıştığım arkadaşlarım bilir. Yenişehir'de birlikte mesai yaptığım arkadaşlarım, meclis üyelerim bilir. Ben onlara şunu söyledim. Bizim şiarımız bir kişinin hakkını 300 bin kişiye yedirmemek, 300 bin kişinin hakkını da bir kişiye yedirmemek olacaktır. Bizim işimiz adaleti sağlamak, herkese eşit davranmak olacaktır. Bu anlayışı korumaya devam edeceğim. Bunun için sizlere söz veriyorum. Hiçbir Yenişehirlinin 5 yılda Yenişehir Belediyesi'ne gelip de bir talepte bulunan hiçbir Yenişehirlinin haklı talebini geri çevirmedik. Hiçbir hizmeti halka lütuf olarak görmedik. Hiçbir fedakarlıktan kaçmadık. Hiçbir zaman mazeret göstermedik. Hiçbir zorbalığa göz yummadık, boyun eğmedik. Ama hiçbir sesi de duymamazlıktan gelmedik. Çünkü biz halktan, haktan ve adaletten yanayız. İnsan onuruna yaraşır, huzurlu, çağdaş bir Yenişehir için tüm gücümüzle çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Mersin'de Büyükşehir Belediye Başkanımız ve şu anda adayımız Sayın Vahap Seçer Kentimiz için büyük bir emekle çalışıyor. Birlikte çalışıyoruz. Mersin halkı memnun. Mersin halkı Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğini seviyor. Büyükşehir'de de yolumuza devam edeceğiz. Sizlerin emekleriyle hem Yenişehir'de hem Büyükşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğini uygulamaya, halka göstermeye devam edeceğiz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in önderliğinde partimizin tüm kadrolarıyla halkçı belediyeciliği iktidara taşımaya kararlıyız. Genel Başkanımız birçok yerde Yenişehir'imizi andı. Siz de dedi, Karşıyaka gibi olmak istiyorsanız, Çankaya gibi olmak istiyorsanız, Yenişehir gibi olmak istiyorsanız Cumhuriyet Halk Partili adaylara oy verin dedi. Çünkü oraları Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor. Çünkü oralarda Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları var. Siz de bunu yakalamak için Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına oy verin dedi. Biz de buradan tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Cumhuriyet Halk Partili özellikle genç belediye başkan adaylarımızı değerlendirin, onlara güvenin, onlara oy verin. Çünkü onlar doğru bir gelenekten geliyor. Çünkü onlar sosyal demokrat belediyecilik anlayışından geliyor. Çünkü onlar halk için üretiyor. Başarılar diliyorum hepsine. Halkın sesi olacak, halkın taleplerini karşılayacak, halkın refahını ve mutluluğunu artıracak çalışmalara birlikte imza atmaya devam edeceğiz. Yenilikçi projelerle, sürdürülebilir çözümlerle Yenişehir'imizi daha yaşanabilir bir kent haline getireceğiz. Bizimle birlikte bu yolda yürüyen, bize güvenen, bize destek veren her bir Yenişehirliye gönülden teşekkür ediyorum. Gelecek seninle, gelecek Yenişehir'de diyorum. Yolumuz açık olsun diyorum. Solumuz açık olsun diyorum. Sonu en büyük, en güzel hizmetler olsun. Buraya kadar geldiğiniz, bizleri onurlandırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kucak dolusu sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanım, sizi bırakmayacağız izninizle. Evet. Evet. Çok coşkuluyduk başkanımızın alana girdiği anda. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneğinde ve almış olduğumuz siyasi terbiyede olmazsa olmazımız var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kolları var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın kolları var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe örgütleri var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin il örgütü var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyeleri var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında geniş bir halk yığını var. Şu an aramızda olup ve olmayanları, tüm örgüt mensuplarını şahsım ve partimiz adına ve belediye başkanımız adına saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi aramızda olan, evet, o zaman daha güçlü olsun. Gelecek seninle bir daha. Elbette, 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 elbette. Kültürün, sanatın, sporun başkenti Yenişehir. Az önce başkanımızın verdiği örnekte olduğu gibi gururla, onurla dinledik ve duyduk. Genel başkanımız Türkiye'de 3 ilçe örneği veriyor. Bir tanesi Yenişehir. Bu gurur hepinizin. Evet. Yeni dönemde değerli dostlar, hepiniz de tanımak istersiniz duygusuyla yeni dönemde değerli başkanımızın yakın çalışma arkadaşları olacak, yol arkadaşlarını, yani yeni dönem meclis üyelerimizin isimlerini okuyacağım. Hızlıca burada olan, aramızda olanları sahneye davet edeceğim. Uğur İnce, Özgür Emire, Ayşe Aydoğan, İmam Doğan, Tamer Güner, Hülya Günel, Çağdaş Dutlu, İbrahim Durmuş, Salih Akbaş, Umut Akyüz, Doğan Döldoş, Sevil Yeşil, İsmail Özdemir, Ali Özgen Erkoç, Zerife Genç, Devrim Özdemir, Nazlı İlbin Doğan, Sevgi Uğurlu, İbrahim Cinbaş, Şener Akdeniz, Necmettin Cabadak, Ersin Naz, Fatma Gül Demirtağ, Nermin Meram, Gülcan Tümüklü, Kamer Gülbeyaz, Abuzer Döndaş, Ülker Bulut, Ayten Aslankan, Ali Temur, Vahap Düzova, Zülfü Uçar, Haydar Genç, Murat Sakuçoğlu, Musa Taş, Metin Solunoğlu ve Cevdet Yılmaz. Yeni dönemde meclis üyesi adaylarımız ve Sayın Başkanımızın yakın çalışma arkadaşları olacak olan değerli meclis üyesi adaylarımızı şimdiden sizlere tanıtmış olmanın onuruyla kendilerine başarılar diliyoruz. Ve bir hatıra fotoğrafıyla bugünü taçlandırmak istiyoruz. Kadınlarımızı bir araya alabilir.